Halil Ferah, kabul ediverin. En başından bu yana söyledik. Kelime oyunu yapıyorlar. Olduğu gibi değil, istedikleri cümleyi kuruyorlar dedik. Anlatamadık. Rakamları eğip büküyorlar. Aslını değil, suretini gösteriyorlar dedik. Çıktılar, öküz altında buzağı arama dediler. Anlata anlata dilimizde tüy bitti ama ne mümkün. Birçok kişi bize dudak büktü. Gün geldi, bazı şeyler yavaş yavaş alenileşti. Mesela TÜİK rakamları açıkladı fakat bu rakamları nerelerden topladığı bilgisi gizlendi. Ne oluyor? Bu fiyatlar nerede biz de bilelim dedik. Baktılar olmuyor, fiyatları da gizlediler. O mahkeme, bu karar, şu dava derken sonuç alınamadı. Hala enflasyon konusunda bir rakam var ama nereden elde edildiği konusunda en ufak bir bilgi kırıntısı yok. Sonra onca yol, köprü, hastane yapıldı. Maliyet ne? Yap işlet devrette detayı ne dedik? Aa olmaz, bu ticari sır dediler. Ama dedik para milletin, öğrenmek hakkımız yok dediler. Biz bilelim yeter. Elektrik faturası mesela. Alın bakın neye para veriyorsunuz detayı var mı? Yok. Zira bir ara sorgulandı ya, hemen hepsini gizlediler. Bu zamana kadar hep aradan bazı şeyleri saklayarak, gizleyerek ya da yasaklayarak günü kurtarmaya çalıştılar. Ama artık haberleri komple yasaklayarak Nirvana'ya ulaşacaklar. Nasıl mı? Mesela ABD'nin İsrail'i korumak için yolladığı gemilerin Türk donanmasıyla ortak tatbikatını nereden öğrendik? Dış basından. Peki BRICS üyeliği konusunda başvurmuşuz. Nereden haberimiz oldu? O da dış basından. Ya da katil Esed'le görüşme planı nereden geldi kulağımıza? Vallahi o da dış basından. Hatta dış basın olmasaydı katil Sisi'nin yaptığı ziyaretten belki de haberimiz olmayacaktı. Zira o da ilk dış basından kulağımıza çalınınca bu ziyareti açıklama zahmetinde bulundular. Ha bunlar seni beni çok ilgilendirir mi? İlk bakışta pek ilgilendirmez ama ülkenin dış politikası ve geleceği açısından çok önemli gelişmeler. Peki bizim basın ne alemde? Birkaçı hariç ekonomi uçuyor, enflasyon düşüyor haberleri çıkarken bazıları yeni mezun teğmenlere takmış. Ne demiş atalarımız? Sakla samanı, gelir zamanı. Ne alakası var şimdi buraya uymuyor mu dediniz? Güldürmeyin beni. Hayatımızda ne doğru yerine uygun ki bu olsun. Kabul ediverin artık.